Said İbni Cübeyr şehit edildiği zaman dünyada ondan büyük alim yoktu. Ve bütün dünya onun ilmine muhtaçtı. Ama bir zalim yönetime gelirse öyle ulema, evliya, sahabe tanımaz. Allah zalim, zorba yöneticilerden vatanımızı, milletimizi, cümlemizi, Müslümanları muhafaza eylesin. Ya ne zalimler geldi geçtiler. Ne dar ağaçları kurdular. Ne kadar ulema, evliya astılar, kestiler. Ya ondan sonra Kemahlı Abdullah Efendi Hazretleri'ni ölümü, idamı çıkmış mahkeme kararı İstiklal Mahkemesi'nden, mübarek zaten eceliyle ölmüş. Gömmüşler, mezardan çıkartıp bir daha astılar. Ya ne zalimler gördü bu memleketler. Haccacı zalimlerin yolunu izleyenler var. Müslümanlara düşman olanlar var. Bugün fırsatı eline geçirse beni kıtır kıtır kesecek düşmanlarım var. Ben onlara ne yaptım? Ben onlara ne yaptım? Yemin ediyorum kıtır kıtır keser. Niye? Din düşmanı çünkü. Din düşmanı. Ehli sünnet düşmanı. Mezhep düşmanı. Ya ben biliyorum onları ben. Bazı şeylerde belli oluyor. Yorum yapıyorlar sitelerde. O yorumlarda nasıl böyle benim aleyhime? Ben ne yaptım? Babasını mı kestim? Tavuğuna mı kış dedim? Benim kime ne zararım var? Ama Allah düşmanları var ya bu memlekette. Din düşmanları var ya. Oranı da hiç azımsanacak kadar değil. Yani 10-20 çıkar. %10-20 çıkar yani. %10-20 ulemayı, evliyayı kessen rey verir ya. Şu anda bile rey verir. Kesin de bunlar da. İdam kaldırıldı diyor. Özgecan'ı efendim tecavüz edip kesen caniye idam yok. Öbürüne idam yok. Berikine idam yok. Dün, evvelsi gün Ordu'da olan hadisedeki kızcağıza, yavrumuza Allah rahmet etsin, kabrini nur etsin, seyyiatını mahvetsin. Ha, onu öldüren, katleden cani efendim idam konuşuyorsun, herkes bir dikenleşiyor. Samimi söylüyorum, şu anda idam getirilsin mi diye bir teklif sunulsa, bu katil, tecavüzcü, ırcı, kitapsız, namussuz eşkıyaya rey vermeyenler cübbeli idam edilsin mi deseler, edilsin diye rey çıkacaktır. O kadar bana sevmeyen var.
Beni değil. Şu anda 97 yaşında Mahmud Efendi Hazretlerini bile idam edilsin mi desen ona bile acımaz. Öyle din düşmanları var bu memlekette. Onun için Müslümanlar bölünmeyelim. Bölünmeye fırsat vermeyelim. Çekişmeyelim. Gücümüz gider. Gücümüz gider. Kuvvetimiz azalır. Din düşmanları devreye girer. Yönetimlere gelirlerse samimi söylüyorum Müslüman bırakmazlar. Çok kin beslediler. Bölünmeyelim, bölünmeye fırsat vermeyelim. Hiçbirimizin istediği düzeyde mahza hayır denilebilecek bir ortam yok. Çünkü laik sistemde zaten şeriat Kur'an sistemi değil. Ama burada Müslümana en ziyade yar olan, yaran olan, dost olan kimse Allah onları muvaffak eylesin. Allah onları muhafaza eylesin. Allah onları galip eylesin. Allah onları aziz eylesin. Müslümanları bölünmekten muhafaza eylesin. Ya şimdi bu memlekette %99.9 Müslüman diyorsun da dünya kadar adamda ben inanmıyorum Kur'an'a, Allah'a diyor yani. Şimdi 99.9'u mu kaldı? Bu kadar kafirim diye alenen söyleyen var. Sen bunlara niye Müslüman diyeceksin? Zaten şu anda nüfus kağıdından, hüviyetten Müslüman şeyini de kaldırdılar. Niye? Rahatlayayım diye. Adam dedi ki niye beni Müslüman diye buraya damgalıyorsun? Anam babam Müslüman diye. İmamın dediği gibi iki rekat namaz kıldırdık şurada diye hemen beni de Müslüman mı zannettiniz dedi yani. Ona döndü ya. Rüzgar oradan eserse oraya gidiyor, buradan eserse buraya geliyor. Millet bu halde. Onun için tehlike büyük. Tehlike göz göre göre geliyor, göz göre göre. Müslümanların nefislerini gıdıklıyorlar, tahrik ediyorlar, Müslümanların zayıf noktalarını buluyorlar, onu ona daldırıyorlar, bunu buna daldırıyorlar. Efendi Hazretleri öyle derdi. Koltuklar sizin olsun, sandalyeler sizin olsun, makamlar, rütbeler sizin olsun. Bu Mahmud derdi kendisine, Kaddesallahu sirrahu. Bu Mahmud hala bekçiliğine razıdır. Hala bekçiliğine. Halalarınızı temizlerim derdi. Hizmetçiniz olayım derdi. Ne olur derdi, ne olur. Bu İslam'ı yaşayalım, yaşatalım derdi. Ben bir şey istemiyorum derdi.